Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Galatasaray formamla ilk şeyim. Arkadaşlar Fenerbahçeliydim ama şimdi Galatasaraylı oldum. Çorabım da aynı Galatasaraylı. Şimdi kart tanıtımı yapacağız sizlerle. Bir bekleyin hemen. Arkadaşlar şimdi kartları aldım hemen. Şimdi bunları hemen böyle bir şey yapıyoruz. Böyle böyle bana çeviriyoruz böyle. Yani size ya da bana fark etmez. Böyle. Şimdi yaptım. Kısa kısa alıp yapıyorum. İlk kim geliyor? Andert Robertos geliyor. Evet. Arkadaşlar bu arada DLS oynayanlar like atsın. Sonrasında FIFA oynayanlar da abone olsun. Sayımızı bilelim. Şimdi de Jordi Alba geliyor. Evet. Bunun gibi bir video daha yapmıştık kartlarla. Şimdi kim geliyor? Pedro Porro geliyor. Şimdi burada da Erling Haaland. Evet. Daha önce bazı YouTuber'lar yapıyordu bunu, çok ünlü olmayan. Ben de yaparım dedim. Arkadaşlar bu Ante Rebic kartı yırtıldı. Şöyle. Bu da kim? Bu da Phil Foden. Evet. Phil Foden da şöyle geçsin. Bu da Bastoni. Bilirsiniz belki. Bu da Vinicius Junior. Futbolun kralı. Bu da Diogo Jota. Bu da Wilfried Zaha. Hiç sevmiyorum kendisini. Kim geliyor? Evet. Merih Demiral heykelini dikeceğiz. Dušan Tadic. İbrahimovic. Beckham. Beckham'ın değişik bir kartı şöyle. Chiesa değil mi bu? Yok. Evet. Chiesa'ymış şöyle. Bu da Promes. Evet. Promes. Da Muhammed Salah. Neuer. Şöyle değişik kartıyla. Mbappe. Kylian Mbappe. Monaco'da kartı. Neymar Junior. Bono. Messi. Ante Rebic yine. Kim lan bu? İsmail Ben Nacer. Hiç anlamadım. Bir de Arda Güler. Şimdi sonra N'Golo Kante, Kante, Auski, Pembe.
Eriksen, evet, Manchester United'da Fenerbahçe'ye gol atmıştı. Thomas Soucek var ekranlarda. Roman G var, bilmiyorum. Bono var. Cengiz Ünder. Zidane. Arkadaşlar burada zamanımız az, o yüzden böyle hızlı hızlı gösteriyorum. Falcao, Radamel Falcao. Thiago, yani Thiago, evet belki bilirsiniz. Van Dijk. Jadon Sancho, evet. Osimhen. Bu kart Kemal'e vereceğim bu arada, bunu ayırırım. De Bruyne. Jota. Musiala. Toçameni. Arkadaşlar bana hiç yorum atmıyorsunuz. Bir de hiç beğenmiyorsunuz. Yani yorum atıp yorum atıp. Bir de son zamanlarda abonelerimiz düştü Garnacho. O yüzden biraz daha yaparsanız sevinirim, abone ve yorum. O Seedorf, Antony, Neymar, Nunes, Lemessi, Dejan Kulusevski olması lazım, evet. Hey Kane. Arkadaşlar bu da Fenerbahçe'm daha takım Galatasaray mı? Fenerbahçe diyorsan like at, Galatasaray diyorsan abone ol. Bu kim? Steven Berghuis. Bu arada arkadaşlar bu Trossard'tı. Şey yapmayı unuttum arkadaşlar. Mason Mount. Van Persie. Neymar Junior. Ben Yedder. Forlan. Nicolas Pepe. Einstein Maximin. Çok kötü bir adam. Yani futbol çok kötü. Pedri. Japon Sancho. Neymar Junior kaç kere geldin? Roman Gerine. Merih Demiral. Messi. Yine hiç bilmedim onu. Putengo. Beckham Bulen. Gerd Müller. Bu kim lan? Ha şey Yattara. Tamam. Bu da İbrahimovic. Şey Fabinho, Firmino. Ay Fabinho oldum, ne Firmino'su. Karavet. Ghezzal. Rodrigo. Kahveci İrfan Can. Gavi.
Bukayo Saka, İsmail Salah, Bono. Bunu da kaç kere azıcık alacağım arkadaşlar. Çünkü zamanımız alıyor şimdi. Antoine Griezmann, Kroos, Darwin Nunez, Darwin Nunez, Bono, Rodrigo, Garrincha, Marco Reus, Ferdi Kadıoğlu, Marquinhos, Schmeichel. Bu da olacak, bitecek arkadaşlar video, ben de bitiririm yani. Dominik Livakovic, Osimhen, Messi. Zaten babam çekecek video, babamın telefonundan çekiyorum. Rafael Leao, Luis Diaz, Arda Güler, Musiala, Potter Zalewski, De Bruyne, Jordi Alba, Kroos, Radon Brown, Lucas Paqueta, Zidane Zidane, Pedro Porro, Musa Diaby ve son olarak Elif Elmas. Bitti. Arkadaşlar bir yine hep böyle videoları istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve zil tuşuna ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.